Skywars'a mı girdik lan biz? Sen mi götürdün bizi?
Ee.
Oğlum ben de Narnia'ya bastım. Dedim ne oluyor? Tren miren hazırlanıyor dedi. Meğer buranın map'in ismi trenmiş.
<laughs>
Bir Narnia'ya da trenle gidiyorlar ya. Oğlum o kadar her şey benzer geldi ki.
Kaka bana yol yaptı. Aha. Yolu sabote etti.
Ne oldu ulan? Allah'ım zaten yine.
Bir düştü. Oğlum benim zırhım yokmuş lan. Ananı satayım, benim zırhım yokmuş.
Beyaz zaten. Kılıcımı attım lan yanlışlıkla. Öldün mü?
Yok. Bana baksana.
Neredesin lan?
Canı az olan var mı?
Ya ben hayalet değil miyim? Ben niye geçemiyorum buradan? Benim de kafana kızıttım. Impossible tarzıyla hayatta kaldım.
Sol biri düştü. Ort ortada kimler var? Çok iyi go.
Anasını bir tane şey çıksa yeterdi bana. Ya adam benden kaçıyor lan. Ne oldu lan? Oğlum geliştim lan. Kanka niye çıktın?
Ya. Seni terk ettim.
Ana satıldım lan. Tamam bak gel hadi.
Terbiyesiz. Buna bak. Büyük bir tarla yap. Buranın Narnia'nın Narnia'sı var.
Kaka sen de kendine böyle yapılar alırsın da.
Başka işim yok.
<laughs> Niye?
Niye alayım?
E, güzel olur bu. Bayılırsın dedi.
Benim haberim yok.
Az kalsın düşüyordum.
Oo. Bakayım kim kazanacak. Ee, adam bizi saldı. Ama o bizi salmamış.
Ortaya atlayalım mı? Atla!
Skaladı ne diyorsun?
Ne oluyor lan? Kanka gel. Al.
Nasılsın? Lan kılıcım düştün mü? Lan ben sen de düştün sandım.
O düştü ki. Oo, hala bir takım hayatta.
Ya böyle düşüyorsun sandım.
Hayatta olanlar nerede? Aa, orada biri var.
Birazdan olmayacak.
Oo, kaçmadı lan. Şu ikimizi de aynı anda alabilir.
Ne nasıl öldürüyor hemen ya? Makrocu İsmail ya.
İsmail'in suçu var.
Hayaleti yaktı adam.
Diğer adamlar nerede?
Nasıl bir kılıcı vardı Travajı'nın ya?
Sakin ol Akif.
Güzel.
Yürü git lan.
Arkanda etrafını sardılar.
<laughs> Adamlar az daha aşağı düştü. Buradan sayılır. Arkadan da geliyor bir tane. Ha düşür onu. Ha düşmedi, çıkacak.
Çıkacak mıyım?
Evet. A- atladı üstüne. Neyse basalım.
Başlıyoruz keyif. Başlıyoruz. Bok gibi şeyler çıktı ya. Yani harbi abi. Bu ne oğlum?
Sırayla dediğinde kazanmıştım. Gel bunları al hemen gitme de bir şeyler var bende. Sadece bu var.
Lan gene şeyler varmış zaten. Aha Demir öldü.
Niye hemen gittin? Bir, sa- bir sandık daha yok muydu lan burada?
Yo. Gitme kanka, gitme gitme gitme.
Şu an gidiyor muyum?
Ama şöyle gidebiliriz. Kaçmak için. Hiçbir şeyim yok. Tamamen fakirim. Tahta kılıcım var. Siz demir kılıç attınız.
Size taş attım ya. Sana. Ya buralar fake mi?
Aldılar da. Hey.
Nasıl korktu ama.
Seni görünce korktum benim ben. Dedim bana saldırıyor. Geri gel. <gasps> Fight var.
Oğlum. Kaç. <laughs> Nasıl kaç?
Oo. Adamsın. Kanka kaç. Ne oldu lan?
Geri çekil, geri çekil, geri çekil. Ona laf koyayım. Bak geri, geriye aldım. Ama şimdi koydum.
İman power oğlum, iman power.
Bir mu kaldı ha? <clears throat>
İşte intikam dedik, alıyoruz lan.
Ya nasıl o kadar vuruyor? O atom. <laughs>
Ya Allah. Bir de, bir de bu adam sohbet bilmiyor.
Ender Pearl var.
İnanayım ben. Al kanka at daha.
Git al.
Kılıç var mı?
Var.
Blok. Bende varmış, tamam.
Gidemez. Gidemez atlayış. Aa, atlamışsın.
Gelme. <laughs> Gelme, niye gel? <laughs> Kaç. Kaç kaç.
Be hadi be, nasıl? Hayattaydım.
Oo oo.
Neden iyi? Aa, şey. İzleyiciler de bir an şey sandım. Buluttan anlaşılmıyor.
Bu nasıl bir bulut lan? Kanka bana doğru adam gelirse söyle hemen. Bunları kapatacağım ya. Heh.
Ee, aha.
Diğer adamın peşine gidiyorlar.
Aa, onlar gene şey mi? Göl çetesi.
Ha,
<laughs> Çok komik düştü. Aa, diğeri de düştü. Ee, bir kişi kaldı. on dört tane var.
kolay gelsin. Sen bilirsin tabii.
Üzgünüm. Ama ya sen ya ben.
Bunun daha bir kişi daha mı vardı?
O nerede?
Adam yo. Base'inde. Ya da bir base'de işte. Yukarıda. Duvar geliyor. Ne yapıyor bu? Ana! Seni sattı. Başarılı bir satış yaptı. Hatta duvar çok yakınında.
Başlıyoruz.
Gangster, Gangster incisi var.
O adam geberecek ha.
Yukarıda zaten.
Gebermedi. Ender incisi attı.
Ne olan?
Bir şey var mı? Yok.
Yerine. <clears throat> Kepselator buraya gel. Olamaz. Ne ara adamlar bu hale geldi ya. Ayakkabı var mı?
Ne ara elmas set oldunuz siz ya?
Ya da
Ya of. Ya kardeşim.
yemedi ama.
Yiyecek şimdi. Aha.
<clears throat> Neredesin? Ha, buradasın. Bunların peşine düştü. Ortadan gidip başka yerlere gidip gelirsek mi onu kovalarken? Çünkü burada bekleyerek bir bok yapamayız. Her yere gelip bizi satacak.
Normalde geriye gideceğiz kanka, gelişeceğiz. Ben bizim base'e doğru ya da şu yanlara doğru bir yol yapayım.
Geldi adam geldi.
Aşağı at, atla atla.
Bak, buraya tutuldum ya. Kepselator onları oyaladı. İskeletimin adı. Kepselator. <laughs>
kırk saniye dayanırsak sandıklardan güzel, güzel çıkan şeyleri alabiliriz. Yenilendi mi? Yenilenmedi. Onu bana mı atıyorsun?
Diğeri de arkadan mı gelecek? Ya. Dikkatli ol. O Satable Yens. Ender İnci mi vardı? <gasps> Ya öyle olur da. Öyle küçümsersen öyle olur da. Yens dikkatli ol. Kendini düşürdüm oraya malı. Dikkatli ol. Geber.